Gaddar'ın final yapmasının ardından Aras Bulut İynemli'nin başrolünde olduğu Deha dizisi herkesin merak konusu oldu. Bu videoda Aras Bulut İynemli'nin başrolünde olduğu Deha dizisi hakkında yaşanan gelişmeleri ve oyuncu kadrosunu sizlere açıklayacağım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Keyifli seyirler. Ay Yapım imzalı Deha dizisi oyuncu kadrosu ve senaryosu ile yeni sezonun en iddialı dizilerinden biri olacak. Deha dizisi ekibi dizi için oldukça titizlikle çalışmalarını sürdürüyor. Bundan dolayı da dizinin bu yıl başlaması beklenirken yapım yeni sezonu ertelemişti. Deha dizisi Temmuz ayında sete çıkacak. Yeni sezonda Eylül ayında başlayacak olan dizinin başrolünde Aras Bulut İynemli yer alıyor. Aras Bulut İynemli dizide matematik dehası olan Devran karakterini canlandıracak. Devran karakteri yaşadığı sorunlara çözüm bulması ve üstün zekası ile ön planda olacak. Dizi başladığında ilk olarak Devran'ın karakterini, ailesiyle olan durumunu ve üstün zekası izleyicilere anlatılacak. Devran üstün zekasından dolayı başına gelen aksiyon dolu olayları ve baba travması yaşayan bir karakter olacak. Devran karakterinin partneri Esme karakterini canlandırması için Ay Yapım Devrim Özkan ile anlaşma sağladı. Esme karakteri Devran'ın büyük aşkı olan, zeki ve her durumda Devran'ın yanında olan biri olacak. Devran'ın babası İskender'in ikinci eşi Aysel'den olan Cesur adında Devran'ın kardeşi olacak. Ay Yapım Cesur karakteri için Taner Ölmez ile görüşmeler yapıyordu. Büyük ihtimalle anlaşma sağlandı. Herhangi bir değişiklik olmazsa Cesur karakterini Taner Ölmez canlandıracak. Cesur karakteri Devran'a göre bambaşka bir çocukluk yaşamış ve farklı bir hayat tarzı olan biri olacak. Cesur özgür ruhlu bir karakter olmasının yanı sıra Devran'ın üstün zekasını kıskanan biri olacak. Devran'ın annesi Gülce karakterini ise Zuhal Gencer canlandıracak. Gülce şefkatli ve her durumda Devran'ın yanında olup Devran'a destek olan bir karakter olacak. Devran'ın Boran ve Ceylan adında ikiz kardeşleri olacak. Devran'ın ikiz kardeşlerinden biri Boran karakterini Çağan Efe Ak, diğer ikiz kardeşi Ceylan'ı ise Eylül Ersöz canlandıracak. Devran'ın abisi Yaman karakterini ise Gaddar dizisinde izleyiciler tarafından sevilen Umutcan Ütebay canlandıracak. Devran'ın büyük abisi Ferman karakterini de canlandırması için oyuncu görüşmeleri sürüyor. Devran'ın babası İskender karakteri için yapım Gürkan Uygun ile görüşmüş ancak anlaşma sağlanamamıştı. Daha sonrasında ise yapım Erdal Beşikçioğlu ile de görüştü ancak anlaşma sağlanamadı. Devran'ın babası İskender karakterini kimin canlandıracağı henüz belli değil. İskender karakteri için İskender'in ikinci eşi Aysel için ve Devran'ın büyük abisi Ferman için oyuncu görüşmeleri devam ediyor. İskender karakteri sert ve acımasız biri. Devran'ın küçüklüğünde yaşadığı travmalara neden olmuş ve Devran'ın hayatında oldukça fazla etkisi vardır.
Ay Yapım ve dizi ekibi Deha dizisi için oldukça titiz ve dikkatlice çalışmalarını sürdürüyor. Dizinin oyuncu kadrosunun oldukça geniş olması ve rol dağılımlarının oldukça fazla olması diziyi yeni sezonda en iddialı dizilerden biri olmasını sağlıyor. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın yaptığı habere göre de dizinin "Babana bile güvenme" sloganıyla çekilecek bölümü seyirciyi sarsacak oldukça duygusal sahneler içeriyor. Deha dizisi hakkında yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.